Herkese merhaba, ben Eyüp Kemal Sevinç. Güral Porselen ile ilham veren sunumlara hoş geldiniz. Bugünkü sunumumuzda İtalyan mutfağının ünlü lezzeti risotto ve ona eşlik edecek güzel bir kuşkonmazımız var. Sunumumuz için Güral Porselen Bon koleksiyonundan güçlü sır ile üretilmiş krem renkli çok şık parçalar seçtim. Bu oval formlu güzel tabak Sofya serisinden. Yemeği gösteren, şefin dokunuşlarını hissettiren çok şık ve zarif bir tabak. Özellikle fine dining mutfaklara ilgi duyan şeflerin seçimi. Haydi pişirmeye başlayalım. Tenceremin içerisine önce zeytinyağını gezdiriyorum. Soğan, sarımsak, biraz kavuruyorum. Arborio pirincimi ekliyorum. Şimdi biraz da mürekkep balığının mürekkebinden ekliyorum. Tekrar bir karıştırıyorum. Kenarlarda pirinçler kalmasın. Hepsini topluyorum. Risotto'nun pirinci bizim pirincimizden oldukça farklı bir pirinç. Yüksek oranda nişasta içeriyor. Taneleri orta büyüklüğe sahip, sıcak sıvı ile karıştırıldığında krema kıvamına geliyor. Bizim pilavdan en büyük farkı burada biz nişastasını iyice alıp demleyerek pişiriyoruz. İtalyanlar ise suyunu az az vererek pişiriyor ve ne kadar nişastalıysa o kadar kıymetli oluyor. Sıra geldi hollandaise sosumu yapmaya. Kaynayan sıcak suyun üzerine önce mayonez tenceremi koyuyorum. Yumurta sarısını ekleyerek hemen çırpmaya başlıyorum. Ve bu esnada da erimiş olan tereyağından içerisine azar azar ekleyerek çırpmaya devam ediyorum. Hazırlamış olduğum hollandaise sosumu şimdi kenara alıyorum. Tavada kuşkonmazlarımı soteleyeceğim. Bunun için biraz zeytinyağı ekliyorum tavaya. Kuşkonmazlarımı da yanıma alıyorum. Daha önceden blanşe etmiş olduğum kuşkonmazları zeytinyağında yavaş yavaş soteleyeceğim. Tabi bunun içerisine bir miktar tuz ekleyeceğim. Tabağımda sunumu yaparken kalıp kullanacağım. Mürekkep balığı mürekkebiyle hazırlamış olduğum risottodan bir miktar orta kısmına koyuyorum. Kalıbımızı bu şekilde alıyoruz. Hemen risottonun üzerine bu şekilde kuşkonmazları diziyorum. İtalyan mutfağının olmazsa olmazı parmesan peyniri. Hollandaise sosumdan da kuşkonmazın sap kısımlarının olduğu tarafa bu şekilde gezdiriyorum. Biraz kenarlardan akıtacağım.
Tabağımızın krem rengi risotto'nun kendine has kıvamı ile bir bütünlük oluşturuyor. Formu ile o klasik İtalyan mutfağı konseptini pekiştiriyor. Unutmayın, bu tabakta sadece lezzet değil, ilhamınızı da sunuyorsunuz.